Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün maddenin halleri ünitesinden sıvılarla ilgili soru çözümleri yaparak size yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci sorumuz sıvıların buhar basıncı ve kaynama sıcaklıkları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi buhar basıncı nelere bağlıydı bir hatırlayalım. Sıcaklık, sıvının türü ve saflığa bağlıydı. Sıcaklık ile buhar basıncı doğru orantılıdır. Evet, sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Sıvının kaynaması için sıvı buhar basıncı bulunduğu ortamın atmosfer basıncına eşitlenmelidir demiş. Zaten kaynamanın tanımı neydi? Şöyle sıvımız vardı. Dış basınç bir atmosferse buradaki gazların basıncı bir atmosfere eşitlendiği an kaynama başlar diye tanımlamıştık. Doğru. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı düşük olan sıvının kaynama sıcaklığı düşük olur. Tam tersi kaynama noktası, yani moleküller arası çekim kuvveti eğer güçlüyse kaynama noktası büyük olur. Kaynama noktası ne kadar fazlaysa o kadar az buharlaşmıştır. O zaman az buharın yapacağı basınç da o kadar az olacaktır. Yani 3 yanlış. 1, 2 cevabımız Ceyhan. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Glikolün akıcılığı sudan azdır. Bu arada glikolü bir yazalım size. CH2OH, CHOH, CH2OH. Glikol burada gördüğünüz gibi 3 tane hidrojen bağı yapabilecek bölüm var. Dolayısıyla hidrojen bağı kuvvetli bir zayıf etkileşim. Suda 2 tane hidrojen bağı var değil mi? Ayrıca bunun mol kütlesi büyük olduğu için London çekim kuvvetleri de daha fazladır suya göre. Dolayısıyla çekim kuvvetleri daha fazla olanın viskozitesi fazla olur. Akıcılığı az olur. Akıcılıkla viskozite birbirinin tersiydi hatırlıyorsanız. Glikolün akıcılığı sudan azdır demiş. Akıcılık sudan azdır, evet. Su daha akıcıdır. Viskozluğu büyük olan sıvılar daha hızlı akar. Yanlış. Daha yavaş akar. Örneğin bal değil mi? Balın viskozitesi yüksek olan ürünlerden biri. Molekül geometrisi farklı olan sıvıların viskoziteleri de farklıdır.
Molekül geometrileri neye neden oluyordu? Hatırlayın. Örneğin karbondioksite bakalım. Molekül geometrisi bu şekilde olduğu için şuradaki dipol dipol çekim kuvvetleri birbirini nötrleştirip bunu apolar yapıyordu. Yani molekül geometrisi maddenin apolar ya da polar olup olmamasını belirleyen faktörlerden. Apolar bağlarda sadece London kuvveti vardı. Polar bağlarda ne vardı? Dipol dipol, hidrojen bağı vesaire vardı. Dolayısıyla daha yüksek çekim kuvvetleri oluşabiliyordu. O zaman molekül geometrisi moleküller arası etkileşimi etkiliyor. O da viskoziteyi etkiliyor. Yani 1-3 doğru cevabımız. Üçüncü sorumuz şöyle. Yukarıda verilen tanımlamalar ile kavramlar eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Şimdi birinci tanımlamaya bakalım. Buhar basıncının kaynama noktasına eşit olduğu andaki sıcaklığa biz ne diyorduk? Kaynama noktası diyorduk. Yani şu D ile bunu eşleştirdik. Kaynama noktası gitti. Herhangi bir anda havada ölçülen su buharına nem denir. Bağıl nem de denir. Aynı şey. E de gitti. Birim zamanda buharlaşan taneciklerin uyguladığı kuvvete ne denir? Basınç denir. Evet, buhar basıncı. A da gitti. Sıvının yüzey alanını genişletmek için gerekli olan enerjiye yüzey gerilimi denir. Böylece B de gitti. Bu yüzey gerilimi konusu artık fizikte daha fazla geçiyor. Eskiden kimyada da karşımıza çıkıyordu. Ne kaldı? C kaldı. Yani eşleştirilme dışında kalan C'ymiş. Sıvıların özellikleri ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Belirli bir hacimleri vardır. Evet. Öteleme hareketi yaparlar. Hatırlayalım, katılar ne yapıyordu? Titreşim hareketi, sıvılar öteleme, gazlar bunların dışında bir de dönme hareketi yapıyorlardı. Konuldukları kabın şeklini alırlar. En tipik özellikleri zaten ilkokuldan beri duyduğunuz cümle bu. Yukarıda verilenlerden hangileri sıvının viskozitesine etki eder? Viskozitesine etki eden faktörler nelerdir demiş oluyor bize yani. Ne var? Hatırlayalım. Sıvının türü, yani moleküller arası etkileşimi belirleyen şeydir sıvının türü, değil mi? Yani hangi tür, örneğin polar sıvılarda bağlar daha kuvvetlidir.
Bu etkin. Sıcaklık, viskozite örneği en tipik örnek buzdolabından balı buzdolabına koyduğunuzda çıkarıp ekmeğe sürerken akışkanlığı daha azdır. Ama oda şartlarında beklemiş olan bal daha akışkan, daha rahat sürülür. Yani sıcaklık etkilerden biri, viskoziteye etki eden faktörlerden biri. Sıvı seviyesinin tabandan yüksekliği böyle bir şey hiçbirinde söz konusu değil. Bu herhangi bir şeyin de zaten etki eden faktörü değildir. Ceyhan cevabımız. Yukarıdaki etkenlerden hangileri hem buhar basıncı hem de kaynama sıcaklığı üzerinde etkilidir? Şimdi buhar basıncına etki eden faktörleri sayalım. Buhar basıncına etki eden faktörler. Sıcaklık artarsa buhar basıncı artıyordu. Bu bir. Sıvının türü. Bir de saflık ya da safsızlık. Değil mi? Bunlar buhar basıncına etki eden faktörlerdi. Kaynama sıcaklığına etki eden faktörler nelerdi? Onu da şuraya yazayım. Dış basınç, sıvının cinsi ve safsızlık tabii ki burada da veya saflık etkiliydi. Burası kaynama noktasıydı hatırladıysanız. Şimdi tekrar okumak istiyorum soruyu. Hangileri hem buhar basıncı hem kaynama sıcaklığı üzerinde etkilidir? Zaten ortaya çıkmış oldu. Dış basınç kaynama noktasında etkili. Sistemin sıcaklığı herhangi bir etkisi yok. Sıvının saflığı evet ikisinde de var. Sıvının cinsi ikisinde de var. Sıvının cinsi demiştik zaten. Dolayısıyla Ceyhan doğru cevap. Yedinci sorumuzda moleküller arası etkileşimi büyük olan sıvılar için niceliklerinden hangilerinin yüksek olduğu genellemesi yapılabilir? Şimdi moleküller arası şöyle düşünelim. Moleküller arası çekim kuvvetleri şöyle güçlü olsun. Bunu kırmak için ısı vermeniz gerekir. Isıtırsanız bunu koparırsınız ve ne olur? Gaza geçmiş olur. Yani bir sıvıyı buharlaştırmak istiyorsanız veya kaynatmak istiyorsanız moleküller arasındaki bağdan onu kurtarmanız gerekir. O zaman bu bağ ne kadar kuvvetliyse kaynama noktası o kadar büyük olur. Viskozite yine moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa viskozite o kadar fazladır.
Donma sıcaklığı, kaynama noktası gibi donma noktası da moleküller arası çekim kuvvetiyle ilgilidir. Buhar basıncı, bu da ilgilidir ama burada şöyle bir durum var. Moleküller arası etkileşim ne kadar güçlüyse o kadar az molekül buhar haline gelir. Molekül sayısı azsa bunun yapacağı basınç da ne olacaktır? Az olacaktır. Yani kaynama noktası yüksek olan sıvıların buhar basıncı her zaman düşüktür. Çok karşılaşacağınız sorulardan biridir. Bunu lütfen unutmayın. Yani genellemeyi yaparken o zaman Denizli doğru 1, 2, 3 genellemesi yapılabilir diyoruz. Evet. Yukarıdakilerden hangileri sıvının akışkanlığına etki eder? Artık benzer şeyleri çok yaptık. Bence videoyu durdurup kendinizi deneyin isterseniz. Sonra birlikte devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri sıvının akışkanlığına etki eder diyor. Akışkanlık derken aklımıza hep viskozite ya da onun tersi akıcılık aynı şey. Hangisi etki eder? Molekül ağırlığı. Şimdi molekül ağırlığı şöyle diyelim. CH4 ile C3H8'den bahsedelim. CH4'ün ikisi de apolar bileşik. Moleküller arasında sadece London kuvvetleri var. Her ikisinde de London kuvvetleri var. Peki bu London kuvvetleri hangisinde daha fazla? Mol kütlesi, yani molekülün ağırlığı ne kadar büyükse London kuvvetleri o kadar büyük olacaktır. London kuvvetleri de büyükse daha zor akacaktır. Yani viskozitesi büyük olacaktır. Molekülün şekli neyi belirliyordu? Molekülün polar ya da apolar olup olmamasını belirliyordu. Bu da doğal olarak hangi moleküller arası etkileşime sahip olduğunu anlatıyordu. Polar moleküllerde dipol dipol vardı. Apolar moleküllerde London kuvvetleri vardı. Yani molekül şekli de bizim akıcılığımıza etki eder. Sıvının sıcaklığının viskozite ile direkt bir ilgisi var. Çünkü viskozite sıcaklığa bağlı. Yani en tipik örnek ne veriyoruz? İşte asfaltın serilirken sıcak olarak seriliyor olması, akışkanlığı fazla olsun diye veya işte buzdolabından tereyağını alıp ekmeğinize sürmek istediğinizde zorlanmanız, oysa oda koşullarında bekleyenin çok daha seri bir şekilde sürüleceği örneklerini hatırlıyorsunuz. Yani 1, 2, 3.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğru açıklamalar içerir demiş. Şimdi açıklamaları okumaya başlayalım. Birincisi, bir süngerde suyun yukarı doğru çıkması kapiler etki sayesinde gerçekleşir. Kapiler etki suyun yer çekimine ters olarak yükselmesiydi. Mesela ağaçlarda suyun yukarı doğru çıkmasını hatırlarız değil mi? Asfalt dökülürken ziftin ısıtılarak kullanılması viskoziteyi azaltmak için gerçekleşir. Evet. Toplu iğnelerin suyun yüzeyinde kalması viskozitenin sonucudur. Hayır, yüzey geriliminin sonucudur. Yani 1-2 doğru cevabımız. Son sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin aynı koşullarda viskozitesi en fazladır? Viskozite bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir diyor. Şimdi petrol, zift, bal, reçel ve suyu karşılaştırıyoruz. Viskozitesi en az olan, akıcılığı en fazla olandır. Çok belli bir şekilde su molekülünü bulabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece soruları bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.